Herkese merhaba. Gökhan'layız bugün. Boyner'deyiz. Gökhan'ı bir takım testlere tabi tutacağım.
Test edeceğiz.
Biliyorsunuz kadın dünyasında böyle garip garip moda terimleri var. Erkeklerin çok anlamadı ama ben sana güveniyorum.
Ben fena değilim, evet. Yani ben de kendime güveniyorum. İki tane kız kardeşim var. Senelerdir Cansu ile beraber.
<laughs> Değil mi hani?
Yani iddia, iddialı bir yarışmacıyım.
Biliyorsun biraz iddialı bir yarışmacı, kesinlikle öyle. Gökhan'a böyle ayakkabı ve çanta dünyasından böyle terimsel şeyler soracağım ve o Gökhan onları bulup getirmeye çalışacak bana.
Hadi bakalım.
Bakalım, e, Gökhan'ı takipteyiz. Bugün video tamamen Gökhan'la ilgili. Hazırsanız başlıyoruz.
Hadi başlayalım.
Bu arada bu terimleri bulurken e, Gökhan'ın hiçbirinden haberi yok şu anda. Ne kadar yani <laughs> o yüzden evet, şu an ikili başlayayım mı?
Ha, olsa da söylemem zaten. <laughs>
Hazır mısın?
Evet, hazırım hadi.
Baget çanta.
Baget çanta. Hmm.
<laughs> Evet, baget çanta arıyorsun hayatım.
Tamam, çantalar bölümüne başlıyorum.
Gel bakalım. Evet, şu çantalar bölümündesin zaten.
Alıp yürüyorum.
Evet, peki bir şeyin var mı böyle hani?
Bir fikir ya, baget ekmekten yola çıkarsam böyle uzun uzun bir şey arayacağım herhalde.
<laughs> Çok yanlış yollara gidebilirsin.
<laughs>
<laughs> Evet. E, tamam bir düşün bakalım.
Tamam, dur şimdi arıyorum şu anda.
Hani ben sana sıcak soğuk da yaparım bir süre sonra. Şu an çok iddialı görmedim seni.
Yok, çok yanlış başladım.
Yani hani baget ekmek diye <laughs> çok yanlış başlangıç yaptın.
Tamam, iki tane şimdi gösteriyorum. Tamam, hazır mısın?
Evet. Hazırım. İki tane baget çanta gösteriyorsun bana.
Hiç de düşündüğüm gibi bir şey yok ama.
Yani zaten hani silindir çantayı kim ne yapsın ki hayatım?
Silindir değil ama en azından şöyle bir formu olan bir şey arıyorum.
Tam olarak.
Şöyle.
<laughs> Evet.
Dur bakayım bak.
Ee, yani şu an çok yanlış bir yere gitti. <laughs> Hani bunu çok unutma, bunu aklında tut, tamam mı? Hani bunu aklında tut.
Tamam peki.
Sana bir gün lazım olabilir.
Tamam, o zaman birazcık tip almak istiyorum. Hani biraz ipucuyla yola çıkayım.
Tamam. Şimdi şöyle, e, o az önce aldığına çok az benzer bir formu var.
Çok az benzer.
Çok, yani çok az değilim, hani yakınsın aslında, çok uzak değilsin.
Hmm. Sen görüyor musun burada?
Ama en azından büyük bir çanta aramayacağını biliyorsun artık.
Tamam. Görüyor musun şu anda buralarda?
Şu an çok yakınımda göremiyorum. Bir tane gördüm mesela şu anda. Bur- burada görmedim.
Tamam.
Tam, bur tam burada görmüyorum. Sola doğru git birazcık. Yok, hayır, hayır Gökhan, hayır.
Çok zor bir şeymiş ya.
Ne oldu? Çok iddialıydın ya. Yok kız kardeşlerim.
Bu mu? Hep aklımda böyle bagete yakın şeyler var ama.
Evet, artık Gökhan'cığım e, son tur. Bayağı bir uzun zaman harcadım burada.
Son turları.
Ben sana sıcak soğuk yapayım.
Sıcak sıcak soğuk.
Çünkü buralarda ben biliyorum ki var bir tane. Şöyle şuralarda.
Buralarda.
Buralarda aynen. Yani yakınsın, yakın. Yo hayır, hayır, hayır Gökita, hayır. Hayır. <laughs> Yakınsın.
Formda çok yakınım esasında.
Kesinlikle yakınsın.
<laughs> Bildi.
Baget çantaymış.
Sonunda. Sonunda. Mesela
Tamam, bir, bir, bir taneden hani biraz şeyiz.
ne?
Tutturamadık.
Yani evet, sana çok güvenmiştim ama birazcık güvenler boşa çıktı.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Olsun. Bu ilkiydi. Daha ısınma turlarındayım.
Mesela bu çanta hakkında ne düşünüyorsun? Bunlar Save My Bag'in çantaları. Çok çok yumuşak değil mi?
Güzel yani, böyle çok yumuşak. Balıkçı gibi.
Balıkçı mı?
Balıkçı kıyafet.
Hakikaten bu çantalar şeye benziyor. Soft shell var ya, böyle dalgıçların giydiği.
Dalgıç kıyafeti aynen.
Bayağı dalgıç kıyafetlerine benziyor. Bunları bayağı seviyorum ben böyle. Yumuş yumuş yumuş. Evet, devam ediyoruz Gökhan'cığım.
Tamam, devam.
Yeni görevin için hazır mısın?
Evet, hazırım. Bir sonraki challenge'ıma alayım lütfen.
Gönderiyorum. Ee, gladyatör ayakkabı. <laughs>
Hmm.
Evet. Gladyatör ayakkabı. Sence gladyatör ayakkabı ne demek?
Yani üzerinde böyle bir zırh, böyle bir kalkan.
<laughs> Zırh. Kalkan.
Yani değişik böyle bir olmaması gereken bir şey bekliyorum ayakkabı üstünde.
Ayakkabı ile ilgili olmaması gereken bir şey bekliyorsun gladyatör ayakkabıda.
Evet, aynen.
Peki tamam hayatım.
Yo, bir dakika, daha farklı bir düşüncem var şu anda.
Ne gibi mesela?
Topuklu mu?
Yani topuklusu da olabilir, topuksuz da olabilir.
Zeyna'nın ayakkabısı gibi.
Yakınsın. Yani yakınsın.
Şu an avınma yaklaşıyorum.
Yani aslında yakınsın, kesinlikle yakınsın.
Hmm.
Ama tam değil. Tam değil.
Kılıç dedim, kalkan dedim.
Kalkan dedin, zırh dedin.
Zırh dedim.
Yani bütün şu an PlayStation oyunlarında oynadığın her şeyi soktun.
Evet. Evet. Kafamda çok farklı şeyler var ama galiba burada yok o yani. O yüzden
Yani ben mesela şu an bu kamera açısıyla görüyorum.
tamam, ben de oraya bakıyorum.
Şu an mesela şu kamera açısından da sizi görüyorum.
Hmm.
Hı hı.
Öyle değişik şeyler mi acaba?
Yok. Yok. Peki e, ne seni bu modeli gladyatör seçmeye itti?
Ee, üstündeki böyle değişik Zeyna, evet Zeyna.
Zeynamsı figürler mi?
Zeyna ayakkabısı diye bakıyordum ben de zaten.
Zeynamsı figürler. Ee, doğru bildin aşkım.
Teşekkür ederim.
Doğru bildin.
Zeyna ayakkabısı.
O zaman stiletto ile devam edelim mi?
Edelim.
Çok kendinden emin gördüm seni ama.
Stiletto konusunda ufak fikirlerim var tabii ki de yani.
Mesela?
Mesela ee, le, stiletto tahminimce hmm, küçük bir kılıç görseliyle kafamda bağdaştıraraktan uzun ince sivri bir şey.
Niye?
O Fransızların falan yaptığı böyle kılıç savaşından böyle bir esinlendim.
Yani sen öyle diyorsan benim diyecek hiçbir sözüm yok yani.
Çok yanlış esinlenmiş de olabilirim, evet.
Tamam aşkım, bulalım o zaman bir tane stiletto.
Stiletto düz bir ayakkabı mı yoksa topuklu mu?
Ne? E çok emindin kendinden ya.
Ay, bu küçük bir şey ama yani.
Ay onu söyleyemem artık. Onu da söylersen hemen anlarsın.
Yani
Mesela.
yani kesinlikle ama bir tık daha uzun topuklusunu bulabiliriz.
Mesela. Hmm. Ama formu doğru diyorsun yani.
Evet, form yani çok e, yakınsın. İlk tahmininde doğru bir şey.
Tamam.
Bildim bak yani ben heh heh heh.
O zaman bunu, bunu buldum.
Hani özellikle orayı çekiyorum bakalım alacak mı diye ama.
Evet, aynen. Tamam.
Evet aşkım, doğru bildin. Gerçekten doğru bildin. Bunların şeyleri yok.
Şöyle koyuyorum.
Platform biliyor musun? Platform topuğu. Mesela göster. Ama şu an şu an tamamen bu listemde olmayan sana küçük ani bir soru sordum.
Bir soru.
Ani bir...
Tamam. Platform topu kolay bir şey tabii ki de. Platform topu, topu birçok kişi bildiğini varsayıyorum.
Öyle mi? Öyle mi?
Tabii ki de.
<laughs>
Yanlış mı? Ha? Doğru topuktu bu, pardon, bir dakika karıştırdım. Tamam, bir dakika bir dakika. Bunu kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz. Kesiyoruz.
O kadar kendinden emindi ki. O kadar kendinden emindi ki.
Dur dur, buldum buldum buldum, gel.
Bir şey söyleyeceğim bak. Gerçekten listede olmayan bir sınav sorusu yaptım sana.
İşte o çalışmadığım yerden çıktım.
Çok kötüydü.
Dur bir dakika, bu, bu. Bu muydu? Ha?
Ne demiştim ben?
Platform. Aa, çok kötüymüşüm ben.
<laughs> Ya o kadar kendinden emin. Kız kardeşim var bilmem ne.
Buldum.
Evet aşkım aynen. Platform o altında olması gerekiyor.
Altından dolayı.
Ama sen bunu biliyordun ya.
Evet ama heyecanlanmış olabilirim yani. Yani sınav stresi.
Kıyamam sana aşkım. Sınav stresi. Tamam, okey. O zaman seni tebrik ediyorum hayatım.
Teşekkür ederim.
Evet, seni birkaç tane ayakkabıyla üst üste yordum hayatım.
Evet, biraz artık bildiğim sorulardan gidelim lütfen.
Çantalara gidelim o zaman.
Evet.
Clutch.
Clutch.
<laughs> Clutch.
Yutkundum.
Clutch. Hiç clutch'la ilgili fikrin var mı? Mesela.
Ee, kelime dağarcığımdan yola çıkacağım galiba.
Çık bakalım.
Clutch böyle kıskaçlı falan bir şeyler diye bekliyorum.
Kıskanç.
Böyle kıskaçlı.
Kıskançlı. Kıskanç. Kıskaçlı clutch.
Clutch. Hani böyle clutch. Böyle değişik.
Ne diyebilirim ki? <laughs>
Bilmiyorum ya. Dur bakayım. Çok zor ya.
Hayır, o kadar da zor değil ya. Ne iddialıydım be. Bir clutch bul bakalım bize.
Tamam, küçük bir ipucu ver o zaman bana. Minik.
Portföy de denir buna. Clutch'a.
Portföy bak hiç yabancı değil.
Portföy çantada diye geçebilir. Sana güzel bir kopya verdim bak.
Tamam, o zaman ben var ya tek atışta bulacağım bunu şu an.
Hadi be.
Vallahi.
İyice bakın o zaman etrafına ki sonra rezil olma.
Yok. Hatta ben bu çantasını belki daha önce göstermiştim bile yani.
Tamam. Allah Allah. Neymiş o?
Küçüğü büyüğü de olabiliyor bunun, değil mi?
Yani çok büyüğü olmaz. Çünkü clutch aslında çok büyüğü olmayanı gibi böyle hani.
Yani şey esasında bir gece dışarı çıkıldığı zaman böyle elinde tuttuğun.
Şıka.
Hemen gidiyorum o zaman.
Bravo, bravo Gökhan. Ee, evet, aynen.
Clutch da bu yani işte. Ha?
Doğru, doğrudur. Aynen doğrudur.
Doğru mu?
Evet. Burada seni tebrik ettim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten seni beğendim. Clutch, Clutch çok hızlı bildin.
Çok.
Ama başta çok mu ağladın, zırladın, aman bilmiyorum bilmem ne falan.
Ama işte yani oradaki şeyden yakaladım ben. Neydi diğeri?
Hmm.
Ee, portföyden yakaladım ben.
Portföyden mi yakaladın? Ha, okey. Sana böyle küçük ipuçları vereyim o zaman birazdan.
Aynen aynen.
Hadi bakalım o zaman bir diğerine geçiyoruz. Evet. Ne kaldı?
Bilmiyorum.
Soruyorum.
Hmm. Sor bakalım.
Soruyorum. Soruyorum.
Hmm.
Loafer. Ama bunu kesin bilirsin ya.
Loafer'da tabii ki de bir fikrim var yani.
Erkeğin de var çünkü loafer'ı, değil mi?
Evet, erkeğin de var.
Bak bakalım etrafına iyice bak. Ben şu an kesiyorum mesela bir tane ama senin kamera açında değil. Girdin. O kamera açısına girdin şu an.
Ah tamam.
Ha tamam hoppa.
Tata.
Tütü. <laughs> Aferin hayatım, harikasın.
Evet, bu kolaydı ama. Evet artık hani.
Bunu bence bilemeyeceksin.
Söyle bakalım.
Oxford.
Oxford çok klasik bir ayakkabı değil mi? Ha?
Bilmem.
Oxford. Kadınlarda da var, erkeklerde de var ha?
Yine iddialısın. Evet.
Var mı?
Yani evet var. Nasıl yani?
Şu.
Hayır, onlar değil.
Ha.
Onlar değil. Az önce o kadar yakındı ki. Oxford ya.
Ford.
Ya o kadar köpek balığı gibi etrafımda dolaşıyorsun ki Oxford'un şu an yani.
Öyle mi?
Çok yakınsın. Çok. Benim var ya Oxford'larım var benim evde ya.
Güzel bir ayakkabı.
Bak kurumsal çalışırken bak senelerce giydim.
İşte o yüzden bu biliyorum.
Oxford giydim.
Bunlar? Ha?
<gasps> Hayır ya. Değil. Ama çok yakınsın.
Yani şu yani bu biraz zor oldu galiba ya.
Öyle mi diyorsun? Çok kolay.
Yani.
Ah evet. Evet aşkım. Evet ya bak nasıl unutursun ben benim ayakkabılarımı?
Ama bir dakika, hepsi aynı ayakkabılar. Hep benim için bu, bu grup aynı.
Yalan söylüyorsun. Bağcıklı. Bağcıklı olması lazım işte.
Oo.
Oxford. Aynen.
Bu ayakkabıyı severim.
Evet bende de var. Aynısı var. Bence seni yeterince zorladığıma inanıyorum ya.
Evet, son son sorunu alıyorum artık.
Son, son bir finalize edeyim seni.
Tamam.
Messenger çanta.
Messenger çanta. Messenger çantayı çok iyi biliyorum.
Ha.
Evet, çünkü zamanında ben de kullandım.
Yani böyle diyorsa ha neler dedi başımıza sonrasında neler geldi ama.
Ama şöyle, ben bunu erkek e, olarak nitelendirdiğim için şu anda veya unisex diyelim.
Ha ya kadınların da var. Unisex aynen.
Tamam, evet unisex.
Kadınların da var. Erkekte mi göster orada?
Ben bildiğim yere gideyim.
Ha erkekte göstermek istiyorsun.
Bildiğim sulara dönüyorum ben artık.
Peki tamam o zaman erkeğini.
Evet, erkeğe gidiyorum ben.
E hadi bakalım. Geldi ama.
Ama şöyle. Evet.
Evet istedin getirdik erkek çantalarına.
Aynen öyle. Messenger bag. Bildiğim Bunlar.
Vay be.
Böyle.
Vay be.
Evet.
Çok iyisin. Ama senin çantalara ekstra bilgin vardır.
Evet, ben severim.
Seversin sen çanta. O yüzden e, buradaki başarını hiç haksız bulmuyorum. Son derecede haklı buluyorum.
Şu anda da sırt çantası kullanıyorum ama Messenger Bag her zaman favorilerimden.
Tring. Gökhan'ın performansını açıkçası ben beğendim.
Ben de beğendim.
Ben de beğendim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Mesela yorumlarda e, bize Gökhan'ın performansını bir değerlendirebilirseniz çok seviniriz. Mesela sizin eşleriniz, sevgilileriniz nasıl, bu konulara hakim mi?
Bence herkes bir şeyler biliyordur yani tabii ki de.
Merak ediyorum. Bir şeyler biliyor aynen ama yani hani bazısı gerçekten çok hakim oluyor.
Evet. Çok özel bir şey yok yani.
Mesela Gökhan çok hakimim diye iddia edip <laughs> Bu arada Boyner'den yapacağınız üç yüz T L ve üzerindeki ayakkabı çanta alışverişlerinizde yüz T L'lik hediye çeki ya da yüz elli T L değerinde Hopin'ize yüklenecek paracık alabiliyorsunuz.
Hiç hakim değilmişim meğerse. <laughs>
Biz de Gökhan'cığımla.
Küçük bir alışveriş yaptık.
Evet. Gökhan'cığım kendine bir e, bahsettiği messenger bag'lerden aldı.
Evet.
Şöyle gösterelim. Ben de kendime şu böyle Sperry'nin çok sevdiğim, ben de bunların hatta pembesi var. Bunu da böyle yaza uygun, hatta bahara uygun olsun diye bunu almaya karar verdim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz hayatım.
Görüşmek üzere.
Hepinizi çok öpüyoruz, seviyoruz. Kanalıma abone olmayı ve Gökhan'ın performansı ile ilgili yorumlar yazmayı unutmayın lütfen.
Bay bay. Küçük yorumlarınızı. Bay bay.
Bye.